Aferin, sakin git. Aferin Kerem. Gelen var, sen de bir
Antalya Büyükşehir Belediyesi sosyal belediyecilik çerçevesi içerisinde yine engelli vatandaşlarımızı ve engelli çocuklarımızı unutmayarak rehabilitasyon merkezimizde yaz okulu uygulamasına devam etmektedir. Okulumuzun mevcut öğrencilerine sosyalleşme veya fizik tedavi anlamında iyileştirme çalışmaları kapsamında yaz okulu çerçevesinde yeni bir havuz programımız vardır. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli civarında öğrencimiz yaz okuluna devam etmekte. Değişik alanlarda burada uygulamaya katılmakta. elli altı tane öğrencimiz de burada hem fizik tedavi e, uygulamasına katılıp onun peşinde de boş zamanlarında hem tedavinin tamamlanması için hem de sosyalleşme amaçlı bu havuzumuzda yüzme e, çalışmalarına devam etmektedir. Tabii burada yine havuzda görevlimiz var, e, can kurtaranımız var. Onların gözetiminde, ailelerin de gözetiminde bu etkinliklerimiz yaz boyu sürmektedir.
Ben Hamire Kuzucu. Oğlum var. otuz yaşında şu anda. on beş senedir bu okula devam ediyoruz. Okuldan gerçekten çok memnunuz. Yüzmesiyle, eğitimiyle, her şeyiyle gerçekten öğretmenlerin ilgileriyle çok memnunuz. O, oğlum Sinan Kuzucu. Ee, serebral palsi diye bir hastalığı var. Beyin küçülmesi diye bir şey. Fizik tedavi görüyor. Elinde ve ayağında tutmamazlık var. Ondan dolayı fizik görüyor. Yaz okulunda hem eğleniyorlar hem de çok faydası oluyor fizik tedavi olarak. Yüzmenin el ve ayak hareketleri, bütün hareketlerin faydasını görüyoruz tabii ki. Herkese de tavsiye ediyorum.
Selam Aksay. Çocuğumuz yedi yaşında. Gelişim geriliği vardı. Dil terapisine getiriyoruz biz bunu. Yaz okulundan da memnunuz. Çocuk havaslı, havasla sev, sev, severek geliyor yani.